Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarıda bulunduğu 13 Ocak günü Mersin'de akşam saatlerinde aniden bastıran dolu yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Kısa sürede şiddetini arttıran dolu nedeniyle kent merkezinde bazı bölgeler beyaza büründü. Yaklaşık yarım saat süren dolu yağışı yer yer ulaşımda aksamalara ve su birikintilerine neden oldu. Cadde ve sokaklarda oluşan beyaz örtü ilginç görüntüler oluştururken vatandaşlar dolu yağışını cep telefonlarıyla kaydetti. Yetkililer yağışın gece saatlerinde yağmur şeklinde devam etmesinin beklendiğini belirterek vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyardı.